Selam herkese arkadaşlar. Bu videonun konusu Holo. Holo'daki son duruma bakalım. Analizimizi yapalım. Ee, bakalım ortaya ne çıkacak. Holo, namı diğer hot. Türk yatırımcısının en sevdiği e, enstrümanlardan biriydi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir boğasında ve sonrasındaki şuradaki bölümde bayağı hot e, millete satmışlardı. Ee, olabilir, sorun değil. Yap-, yapıyorlar böyle şeyler. Yani e, bir şey diyemeyeceğim, neyse. E, Holo'yu ben çok seviyorum. Hangi yönden seviyorum? Öyle proje, böyle proje, önü çok açık, şunu yaparsa böyle olacak, bunu yaparsa böyle olacak açısından değil. Kesinlikle trend takibi konusunda gayet temiz bir trendi var. Ya kripto piyasasına göre, yani yoksa hani bunun da trendi acayip acayip temiz diyemeyeceğim ama kripto piyasasındaki birçok enstrümana göre gayet temiz, ee, ne bileyim elini belli eden bir trend, trendi var. Zaten bu piyasalardaki yüzyıllardır e, herkesin en çok peşinde koştuğu şey nedir arkadaşlar? Trendin yönünü tespit edebilmek. Güzel trend takibi yaptıran enstrümanlar her zaman revaçtadır. Çünkü trendin yönünü belli eder. Diyelim ki şuradaki gibi. Burada binersin trene, böyle gelirsin buralara kadar bu tren, trenle devam edersin yoluna. iki bin yirmi bir boğasında aslında baktığımızda yani şu pandeminin şu iğnesini buralardan falan alsak daha iyi olacak gibi duruyor kapanışlar açısından. yüzde on bin falan yapmış ki bir şey değil arkadaşlar. Buradan yüzde yirmi bin, yüzde otuz bin, yüzde elli binler havada uçuşmuş. Ee, yüzde on bin. Peki en dibinden alalım. Ya böyle bir şansın yok zaten. İğnenin en dibinden alıp da e, en tepeden satma şansın yok. Ortalama bakıyoruz. yüzde on altı bin. Fena değil ama <coughs> diğerlerine nazaran performansı o kadar da ahım şahım bir performansı yok. Ben kendi adıma Holo, Holo'da uzun vadeli yatırım için bekleyeceğim seviyeleri daha önce hep söylediğim gibi e, dokuz yüz iki seviyesine değdiği anda Holo, oradan uzun vadeli yatırım yaparım Holo'da. Hiç problem değil. Eski zirvesini hedeflemek şartıyla ilk etapta. Onun haricinde trendi güzel takip etmesi açısından swing trade sepetine attım ben e, Holo'yu. Swing trade işlemlerine de Trade araştırma analizi grubunda ben e, açtığım kapadığım işlemleri paylaşıyorum. Şu an itibariyle ne Holo'da ne başka e, bir enstrümanda swing trade sepeti ile alakalı açık bir pozisyonumuz bulunmamakta. Ne short ne de long yönünde. Beklemedeyiz. Çünkü Nisan-Mayıs ayı birazcık kritik aylar arkadaşlar. Bu indir bindir bölgeleri oluyor burada. Birazcık sabrı e, yukarıdan alanların sabrı sabrını denemeleri gerekiyor. E, vadeli de saçma sapan işlemler açmış arkadaşları birazcık hırpalamaları gerekiyor. E, ondan sonra yoluna devam edecekse piyasa hakikaten devam edecek. Zaten dediğim gibi önümüzdeki dokuz ay sizlerin önümüzdeki yıllardaki e, efendime söyleyeyim kaderini belirleyecek bir önümüzde bir dokuz ay var, öyle gözüküyor. Yani burada eğer saçmalamazsan e, efendime söyleyeyim ve piyasanın yönü gerçekten sağlam yukarı olursa zamansal açıdan da olması gerekiyor. Saçmalamazsan, etmezsen, yani böyle büyük hırslarla e, efendime saçma sapan hareketlerde bulunmazsan para kazanırsın gibi duruyor. Önümüzdeki dokuz ay önemli gerçekten. Yani bu senenin sonuna kadar olan bölüm gerçekten kendi adıma söylüyorum, benim için önemli gözüküyor. Uzun vadeli yatırım yapamadık olur da swing trade yapıyoruz. Swing trade'de de bakınca veyahut şu anki duruma bakınca ortalama takibi yapıyoruz. Klasik ortalama takibi yapınca Holo'nun elli günlük ortalamanın altına attığını görüyoruz. elli günlük bantımızın, ki burası bizim için sarı alarm. Kırmızı alarmımız aha da şurası şu an için iki yüz günlük bantın alt, alt çizgisinin altında bir kapanış şu an itibariyle günlük veya üç saatlik veya iki saatlik hangisini canı gönlünü arzu ederse, yani şu an itibariyle yirmi iki kırk iki seviyesinin altında Holo'da kapanış görürsen orası kırmızı alarm. Ne bakımdan kırmızı alarm? Ee, kırmızı alarm işte, yani tedbirli ol amacı, tedbirli ol yeri. Peki nereye kadar? Tekrar kırmızı, bu sefer tekrar bu bantın üzerinde bir kapanış beklersin. O bantın üzerinde kapanış gelirse tekrar e, bu sefer alım yönlü kırmızı alarm. Yani alım yapman gerekiyor kırmızı alarmı. E, iki yüz günlük bantım benim gayet güvendiğim, ettiğim, hiç e, gocunmadan zarar da ediyorsam üzerinde e, şunun gibi mesela sıralı zarar zarar ettiriyorsa da hiç gocunmadan zarar ettiğim, hiç gocunmadan bak diyorum. Ya ben beni zarar ettiriyor. Ben hiç gocunmam. iki yüz günlük istediği kadar zarar ettirebilir. Her zaman söylüyorum, bu strateji tek bir enstrümana bel bağlanacak bir strateji değil. Büyük zararlar yazabilirsin.
En az yedi sekiz enstrümanı böyle trende uygun hareket eden enstrümanı buraya kanalize etmen gerekiyor ki bu çok önemli arkadaşlar bu strateji için ve çok temiz e, paralar kazandırabilen, aynı zamanda günü geldiği zaman da seni çok büyük zararlardan kurtaracak e, bir ortalama iki yüz günlük. Öyle elzem. Yüzyıllardır en çok bakılan ortalamadır arkadaşlar. Bir teknik analiz, ben teknik analizim, analistim diyorsa burayı açtığı zaman iki yüz günlüğe, ilk önce iki yüz günlüğe bakmıyorsa benim için teknik analiz falan değil yani. Kusura bakmasın kimse. iki yüz günlük, altı yüz günlük özellikle uzun vade için psikolojiyi anlamak açısından ee, çok önemli. Neyse, durum şu anda nedir? Şu anda shortingen neden? Çünkü elli günlük bantımızın altında. Ama ana, ana, ana trend olarak baktığımız yirmi iki kırk ikinin altındaki kapanışta bir durmak gerekiyor gibi e, gözümüze ilişiyor. Şu anda garantici işlem açacak arkadaşlar için, hani ben garanticiyim diyorsan mesela sıfır nokta sıfır sıfır yirmi sekiz sıfır biri kırdığı anda şurada giriş yapan arkadaş için e, kritik bölge bu stop seviyesi sıfır nokta sıfır sıfır on yedi kırk iki ama buradan bile giriş yapmışsam bence yine iki yüz günlük baz almak e, yararlı olacaktır. Peki bundan sonra ben holoya kaçırdım, bundan sonra nereden gireceğim diyorsan ve garanticiysen, bak garantici klasik anlamda işlem açmak istiyorsan sıfır nokta sıfır sıfır elli iki kırk altı seviyesinin üzerine fiyat atmadığı sürece holoda oturup seyredersin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Garanticiysen diyorum ama bak. Bu garantili işlem açanlarla alakalı. Klasik anlamda e, garantili işlem. Anlatabiliyor muyum? Yani sıfır nokta sıfır sıfır elli iki kırk altı seviyesinin üzerine holo atmadığı sürece holoda oturur bakarsın sadece, izlersin. Gerek yok dersin, bakalım hele bir şey yapsın da dersin. Üzerine atsın da sonra bakarız. Ama o seviye aslında şurasıydı, ilk seviye. Yani e, sıfır nokta sıfır sıfır yirmi yedi doksan iki seviyesini şurada, şuradaki iğne var ya, e, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dörtte. Burada zaten girmiş olman lazımdı. E ne oldu şimdi, burada girdim yine aynı aldığım fiyata geri geldi. E öyle öyle o işler. E iki yüz günün altında kapanış görürsen de kaçman gerekiyor. Ya da burada girmişsen, burada girmişsen e, sabit stop falan kullanman gerekiyor. Bilmiyorum, burada girmişsen. Sen bilirsin. Burada girmişsen stop seviyen burası dediğim gibi. Şu anki durum ne? Şu anki durum bundan ibaret. Ama Holo'da gördüğümüz kadarıyla şu bölge özellikle sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir. Bir de burada kırmızı çizgiyle zaten orayı belirt, e, belirttik ya, iki yüz günün alt bantı. Normalde uzun vadeli alım düşünüyorsan aslında sıfır nokta sıfır sıfır yirmi seviyeleri Holo'da bayağı bir maliyetlenme bölgesi gördüğün gibi bariz bir şekilde. Tamam mı? Bak buralardan geliyor.
Pıtır pıtır tertemiz bir maliyet bölgesi. Yani buralarda bu, burada mal toplamış birileri varsa bu kanalın içinde, şu kanalın içinde biraz da bak bu bölgelerde mal toplamış, tamam mı? Senin de eğer ben uzun vadeli inanıyorum e, Holo'ya, eski zirvesine kadar da ben tutarım sorun değil diyorsan şu kanalın içindeki fiyatlardan maliyetlenilebilir. Risk kasanı yönetebiliyorsan tabii onu, onu, çöz, onu bula, yapamıyorsan zaten hiç uğraşma. Bizi de uğraştırma. Sen de uğraşma, gerek yok. Her zaman ne diyorum? Mesela sıfır nokta sıfır sıfır on dokuzda ben almaya karar verdim. Evet geldi fiyat, ben buradan alayım dedin. Aldığın zaman bunun yüzde elli altına bir alım daha koyacaksın. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam, ben bütün parayla dalarım. Sen, sen ne diyorsun? Ben dalarım, çıkarım. Allah sana kolaylık versin. Biz uzun vadeli yatırımcıyız. Alımlarımız her zaman kademe gözetir. Seviyeler çok önemlidir. O seviyeleri baz alarak işlemler açarız. Holo'da ancak e, canı gönülden gelmesini isteyeceğim bir yer varsa uzun vadeli yatırım için kendi adıma dokuz yüz iki seviyesini bayağı bir severim yani. O, o, o bölgeye iğne atarsa yarın öbür gün Holo piyasadır bu. Yap, ne yapıp yap, yapmayacağı belli olmaz arkadaşlar. Her zaman kötü senaryo cebinde olsun. Unutma, bunu çok tekrarlıyorum ama maalesef hep tekrarlamak zorundayım. Bizim yayınlarımızın hiçbirinde uçuyoruz, kaçıyoruz yok arkadaşlar. elli x, yüz x garanti, bu sepet yüz x yapacak, iki yüz x garanti, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu tip kapaklı videolar görürsen de seyretmene bile gerek yok ben, benden söylemesi. Yani ben şimdi iki yüz x garanti olduğunu bildiğim bir birkaç enstrüman bileceğim de efendime videom efendime üç bin beş bin kişi seyretsin diye e, video çekeceğim, ona kapak atacağım. Ulan zaten iki yüz, iki yüz x garanti ise ne videosu? Değil mi? Donuna kadar satarsın, dalarsın iki yüz x garanti ise. Durum bundan ibaret. Holo'da şu anda iki yüz günlük ortalama açısından bir problem yok ama elli günlüğün altında bir kapanış var. Orada bir sarı alarm kenara koyuyoruz. Uzun vadeli yatırım içinde arzu ettiğimiz seviyelerin çok üstünde şu anda. O yüzden takibe devam. iki bin yirmi dört boyunca Holo videoları çekeceğim ara sıra. Ee, beraber yürüdük. Biz bu yollarda yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Göreceğiz. Kaderimizde varsa e, hepsini yaşayacağız, göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.